Sizin için bu bölümde Ocak ayının en önemli konularından olan ve Ethereum'u da canlandıran, fiyatını hareketlendiren forkları yani bölünmeleri konuşacağız dostlar. Bu forklardan para kazanabilir miyiz? Kazanabiliyorsak ne yapmalıyız? Elimizde Ethereum varsa onları güvenli bir geçiş için nerelerde tutmalıyız? İşte tüm bunları konuşacağız dostlar. Bu arada Ledger Nano S çekilişinde devam ediyor. Bu videonun açıklama kısmındaki linkten siz de katılabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip fikirlerinizi yazmayı ve kanalıma abone olup zil butonuna dokunmayı sakın unutmayın. Şimdi, şimdi hiçbir yere ayrılmayın. Ethereum'daki forkları konuşmaya başlıyoruz. Dostlar, Ethereum beklenen gelişmelerin hafiften gelmesiyle birlikte kripto para sıralamasında birkaç hafta önce X R P'ye bıraktığı ikinciliğini nihayet yeniden geri aldı. Zaten Ethereum'un böyle son bir ayına baktığımız zaman dostlar neredeyse ama neredeyse iki katı bir yükseliş mevcut. Bir de forklara geçmeden önce ben şunu da söylemek istiyorum. Basılan Tether'lerden genelde ne olurdu abi? Basılan Tether'lerden aslan payını Bitcoin alırdı değil mi? Ama şu an Bitcoin ve Ethereum'un eşit pay aldığını ben size söyleyebilirim. Bakın grafikte de net bir şekilde görüyorsunuz zaten. Şimdi bu ön bilgilendirme ile Ethereum'un fiyatına dair şöyle bir perspektif çizebilirsek dostlar, bu ay bizi bekleyen tam üç tane fork var. Ben vakit kaybetmeden onlara geçmek istiyorum. Öncelikle bu forkların tarihlerini hızlıca bir paylaşmak istiyorum sizinle. Şimdi birincisi Classic Vision Hard Fork. Bunda on bir Ocak gibi tüm Ethereum sahipleri destekleyen cüzdanlarda tuttuğu her Ethereum için üç Ethereum Classic Vision alacak. Bu arada ben anlatıyorum ama siz de ben anlatırken videoyu beğenip fikirlerinizi aşağı yazmayı unutmuyorsunuz değil mi dostlar diyerek ikinciye geçmek istiyorum. İkincisi Ethereum Nowa Fork. Bu da on iki Ocak gibi olacak. Bunda da yine Ethereum sahipleri destekleyen cüzdanlarda tuttuğu her Ethereum için birebir oranında Ethereum Nova alacak ama dostlar bakın çok dikkat, fena scam işi, yani sağlam bir dolandırıcılık var bence ortada. Bunların detaylarını konuşacağız ama şimdiden söyleyeyim, Nova'ya çok dikkat dostlar. Yani dikkat derken sakının, yani dikkat edin, böyle direkt dalmayın diye söylüyorum. Domaini bile çok ucuz duruyor yani ethereum tire nova nokta com tireli bir web adresi. Bence dostlar katiyen profesyonel durmuyor. Yani hani belki istisnalar elbette vardır ama ben dostlar içerisinde tire olup profesyonel olan bir girişim henüz görmedim yani en azından ben denk gelmedim. Geçiyorum şimdi üçüncüye. Üçüncüsü ki aslında en önemlisi, tüm detaylarını konuşacağız yine söylüyorum ama şu an tarihlerini veriyorum öncelikle. on altı Ocak gibi Ethereum ağında önemli bir güncelleme olacak. Constantinople ana fork'u yapılacak ki bu aslında bu saydığımız forklardan en önemlisi dediğim gibi. Çünkü Ethereum'un çok uzun zamandır konuşulan Proof of Work konseptinden Proof of Stake konseptine geçiş için bu çok önemli bir basamağı oluşturacak dostlar. Bunda bir coin verme söz konusu değil. Dediğim gibi bu artık Ethereum'un hız kazanması için gereken hamlelerin birincisi ki artık hakikaten yani Ethereum'un bir şeyler yapması gerekiyor. Çünkü her ne kadar ağındaki sorunlardan, hacklenmelerden başını kaldıramasa da arkadan gelen bir E O S var, Cardano var, Tron var, Zilliqa var.
Dolayısıyla Ethereum'un artık yıl olmuş iki bin on dokuz kesinlikle ama kesinlikle hız kazanması lazım. Bu da artık hakikaten Constantinople'da bunun başlangıç noktası bence. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hard forkları için verilen tarihler her zaman ama her zaman tahminidir dostlar. Ben bazı hard forklar biliyorum mesela. Verilen tarihten bir gün önce gerçekleşen veya bir gün sonra gerçekleşen. Dolayısıyla destekleyen cüzdanlara transfer falan yapmak istiyorsanız son günü lütfen beklemeyin. Daha öncesinde yapın. Yani en az ne bileyim iki üç gün öncesinden işlemlerinizi bence yapmış olun. Şimdi tarihleri ve ana hatları konuştuysak her bir fork'un detaylarına inmek istiyorum dostlar. Birincisi neydi? Başta söylediğim Classic Vision Hard Fork. Bunu söyleyelim. Bu hard fork'la birlikte doğan yeni coin'in adı Ethereum Classic Vision. Bu coin'de Proof of Stake olacak dostlar. Proof of Stake'de biliyorsunuz ya fiziksel cihazlarla madencilik falan yok. Yani elinizde olan Ethereum Classic Vision'ları en uygun cüzdanda tutarak staking yapıyorsunuz. Bunda da işte ekstra coin kazanıyorsunuz. Daha büyük işte masternode falan filan oluyor ama hani bu staking olayı, bu stake yaparak para kazanma ya da ekstra coin kazanma olayı bu arada sadece Ethereum Classic Vision'a has bir şey değil. Proof of Stake teknolojisinin, Proof of Stake konseptinin getirdiği bir sonuç zaten. Ayrıca Ethereum Classic Vision ekibinin söylediğine göre Ethereum'da saniyede yirmi beş işlem gerçekleştirilebilirken Ethereum Classic Vision'da her saniye yirmi beş binden fazla işlem gerçekleştirilecek. Söyledikleri bu. Platformda akıllı sözleşme yazmak isterseniz de sözleşmeyi işleme koymak için bir seferlik bir ücret ödüyorsunuz ama kullanılmayan akıllı sözleşmeler geçici uyku moduna alınıyor ve bir daha onlardan ücret falan alınmıyor. Ayrıca merkezi olmayan uygulamalar için de I P F S entegrasyonu ile ucuz bir depolama imkanı sağlayacak deniyor. Bunun dışında ha bunun dışında Ethereum Classic'in artık sonu geldi. Artık biz varız diyorlar ve aslında her coin'in söylediği ve artık böyle okumaktan fenalık getirdiğim şeyleri bunlar da yazmışlar abi. Diyorlar ki stabiliz, güvenliyiz, verimliyiz. Yani bunu adam bir tane web sitesi açıyor. Arkasında hiçbir şey yok. Oraya da yapıştırıyor. Yani stabil, verimli, güvenli. Okey de yani tamam bir yol üstünde görelim. Ama toparlayacak olursak dostlar, ben fork'tan alabilirim. Sonuçta bedava ama şimdilik çok açık ve net söyleyeyim size. Ben yatırım yapmayı falan düşünmüyorum. Biraz böyle bir girsin, yolda bakarız. Acelemiz yok. Peki fork'tan nasıl alacağız derseniz de resmi sitelerinde yazdıklarına göre borsalardaki Ethereum cüzdanları desteklenmeyecek. Fork'tan bedava coinleri almak isterseniz ya MyEtherWallet'a ya da Ledger gibi donanımsal kripto para cüzdanlarına ya da Coinomi, Jaxx cüzdanlarını göndermeniz gerekiyor. Resmi sitelerinde kendi web cüzdanları da var. Fork'tan sonra size gelen coinleri buradan kontrol edebileceksiniz diyorlar ama buraya çok dikkat dostlar. Kesinlikle private key'inizi falan bunlara vermeyin abi. Yani bir tane web site MyEtherWallet'a benziyor diye oraya private key falan vermeyin. İlla gerekiyorsa bırakın abi, kontrol falan etmeyin. Borsalara girince gönderirsiniz. Zaten önemli olan eldekini kaybetmemek abi. Yani Ethereum Classic Vision, Cartçurt onlar sonra gelecek şeyler. Önemli olan cepteki zaten bizim olan Ethereum'ları kaybetmemek.
Ya da şunu söyleyeyim, yani illa ben kontrol edeceğim abi, elimdeki kaç tane bakiyem var, kaç tane coin'im var, bunu görmek istiyorum diyorsanız abi önce o cüzdandaki Ethereum'ları bir boşaltın fork'tan sonra. Boş bir cüzdan olsun. Ondan sonra gidin abi o private key verin ve sonra da bence o cüzdanı bir daha kullanmayın. Yani benim önerim o olur. Sonuç olarak dostlar, destekleyen cüzdanlarda tutarak bire üç oranında bedava Ethereum Classic Vision alabileceksiniz. Örneğin elinizde iki Ethereum var. Karşılığında altı tane de Ethereum Classic Vision gelecek. Ayrıca bounty programları da var. Yani tweet at, bloglarda yazı yaz, ne bileyim bizim için video çek falan filan gibi böyle basit görevlerle ekstra coin kazanabileceksiniz. Bu şekilde dostlar ben böyle bir özetlemek istedim. Şimdi ikinci fork'a geçiyorum. İkincisi Ethereum Nowa Hard Fork. Dostlar bu hard fork'ta on iki Ocak gibi olması planlanıyor. Elinizde bir Ethereum varsa bir tane de Ethereum Nova verilecek deniyor ama dostlar bakın sağlam fake. Tamam, yatırım tavsiyesi değil, isteyen istediğini yapabilir ama ben gözlemimi söylüyorum, sağlam fake. Sitelerinde bir bölüm var mesela. Diyorlar ki abi bedava Ethereum Nova almak için Ethereum'larınızı borsadan alıyorsunuz, borsadan çekin diyor. Sonra uyumlu cüzdanlara gönderin. Ondan sonra da bakın adresimizi veriyoruz, buraya yollayın diyor. Yapmaya diyorum ya ben de, sen milletin enayisi mi var karşında? Yani hakikaten böyle demek lazım. Ya böyle bir şey yok ya, hakikaten yok yani. Hiçbir şartta, hiçbir şekilde elinizdeki Ethereum'ları fork'tur, mork'tur, hard fork, soft fork bir başka adrese, başka birine yollamayın dostlar. Bakın yollamayın. Gerçek bile olsa Ethereum'larınızı başka birine yollamanız zaten aşırı anlamsız. Zaten dostlar Bitcoin Talk forumlarında falan potansiyel scam yani dolandırıcı olduğu söyleniyor. İsmi de çok kolpa zaten. Dedim ya, adresinde bile tire var. Yobit'in geçen sene yaptığı saçma sapan forklara benziyor. Yani Bitcoin Lisa forku vardı mesela. Bitcoin Lisa'yı hatırlayan var mı şu an? Ethereum'dan forklanan Ether Zero vardı mesela. Bir ara seksen bir dolar Yobit'te, geçen baktım on saate düşmüş. Yani yazık değil mi? Bir de şimdi hazır Ethereum'da Constantinople Hard Fork var ya, böyle bir hakikaten sistem güncellemesi içeren bir fork var. Böyle bir Ethereum'da hard fork rüzgarının arasına kapılır. üç beş Ethereum'u da biz kaparız diye düşünüyorlar muhtemelen dostlar. Aman çok dikkat diyorum size. Ve üçüncü hard fork'a geçiyorum. Bu da en önemlisi ve Ethereum ağında sistem güncellemesi yapılacak olan bir fork bu. Adı az önce söyledim, Constantinople. Bu hard fork'la Ethereum ağında Proof of Stake'e geçiş için en önemli aşama oldu, tamamlanacak. Yani aslında en önemli aşama yapılacak. Bununla birlikte Ethereum'da belli başlı değişiklikler olacak dostlar. Bunların hepsini az sonra size madde madde sayacağım. Ağ daha hızlı hale gelecek. Madencilik ödülleri üçten ikiye düşecek falan filan ama bundaki sebep de şu: Proof of Stake'te fiziksel madencilik olmadığı için madencilik ister istemez yani daha kolay hale gelecek. O yüzden dengeleri şimdiden sağlama amaçlı yapılan bir şey bu, böyle bir şey güncelleme. Yani güncelleme tabii çok daha kapsamlı. Az sonra konuşacağız. İçerisindeki bir noktadan bahsediyorum size. Bu Constantinople güncellemesiyle tam beş tane alt güncelleme geliyor dostlar ve aslında az sonra anlatacağım size, her biri Ethereum blockchain için ayrı ayrı kritik güncellemeler. Şimdi birincisi E I P yüz kırk beş güncellemesi. Bu bilgi işlemeyi ve detaylandırmayı kolaylaştıran bir güncelleme olacak.
Bu alt güncelleme ile birlikte Ethereum ağındaki akıllı sözleşmeler, hazır olun söylüyorum, tam on kat, tam on kat daha az gaz kullanmaya başlayacak. Yani bundan sonra Ethereum ağındaki akıllı sözleşmeler on kat daha ucuz olacak diyebiliriz. İkincisi ise E I P bin elli iki güncellemesi. Bu alt güncelleme ile de Ethereum blockchain'deki büyük ölçekli kodların yürütülmesi optimize edilecek. Bu da sözleşme uygulamalarını daha verimli hale getirecek. Üçüncü alt güncelleme ise E I P bin iki yüz seksen üç güncellemesi. Bu güncelleme Ethereum ağındaki akıllı sözleşmelerin depolanmasında daha adil ve daha basit bir ücretlendirme politikası sağlayacak ve yeni akıllı sözleşmelerin depolanmasında e, haliyle de daha az ücret talep edecek. Akıllı sözleşmelerin de depolanması ucuzlaşıyor diyebiliriz bundan sonra. Dördüncü güncelleme ise E I P bin on dört. Bu alt güncellemenin Ethereum'daki ölçeklendirme problemlerine çözüm olması bekleniyor ki artık bekliyoruz, yani bayağıdır bekliyoruz. Ethereum blockchain'i dışında gerçekleşecek coin transferlerine izin verecek şekilde ve Bitcoin'deki Lightning Network'e benzer bir şekilde ağ performansını gerektiğinde, yani talebin çok olduğu anda, network'ün ağı şiştiği anda otomatik şekilde o ağı performansını artırmaya yönelik bir ölçeklendirme çözümü bu güncellemeyle, yani Constantinople'la geliyor diyebiliriz Ethereum'a dostlar. Ve son alt güncelleme ise E I P bin iki yüz otuz dört güncellemesi. Bu güncellemede Ethereum madencilik ödüllerindeki düşüş zorluk bombası denen olayı geciktirecek. Bu da kısa süreli olarak Ethereum madenciliğinde sıkıntı yaratabilir dostlar. Yani işte biz önceden üç kazanıyorduk, şimdi niye iki kazanıyoruz gibilerinden. Bu fork'u, yani Constantinople fork'unu Binance, KuCoin, Bitforex, O K X, Huobi gibi borsalar destekleyecek. Öte yandan Ethereum'da Proof of Stake test ağı da Mart iki bin on dokuz gibi gelecek dostlar. Yine söylüyorum, bu Constantinople güncellemesi Ethereum'un Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçiş için ilk ve önemli adımı. Sonuç olarak dostlar, toparlayacak olursak ben Classic Vision Token'ı bedavadan almaya varım. Hani yatırım yapmaya ise şimdilik yokum, söyledim. Acelemiz yok. Bir görelim yani neymiş ne değilmiş, birazcık yolda test edelim. Ethereum Nova'ya ise asla yokum. Yani demin söyledim, biraz şey gibi, yani oltayı sallayalım abi, atalım. Hani on milyon kişi var, içinden yüzde biri gelse yine yolumuzu buluruz kafasında bir şeylere benziyor bence. Dolayısıyla uzak durmak lazım. Constantinople güncellemesi zaten Ethereum ağında olan bir güncelleme. Bu güncellemeyle yeni bir coin ortaya çıkmayacak. Ha, güvenli geçiş için bu fork'u destekleyen bir yerde tutabilirsiniz coinlerinizi diyerek dostlar hafiften böyle bir yavaştan videoyu bitirelim. Bu bölümde size Ethereum'da bu ay beklenen üç fork'u hızlı, akıcı ve detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu videoyu sosyal ağlarda paylaşmayı lütfen unutmayın. İlgilenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Videolarımı beğenip fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olur, zile de dokunursanız yeni bölümleri asla kaçırmazsınız. Şimdilik görüşürüz.